Sanırım.
<laughs> Eyvallah, sağ olun. Yani e, ilk başlarda biraz tutuktuk maçların ilk maçlarda. E, daha sonra idmanlar bize çok şey kattı. Tabii dört haftadır da Kalsiyum Sandoz çıkmıyordu. Kalsiyum Sandoz'u da aldık bu hafta. Onun farkını da yaşamış olduk tabii bu maçta. E, dediğiniz gibi diğer yedekteki arkadaşlarımızla da deneme fırsatımız oldu. Herkesi oynatmış olduk. Herkesin gönlünü almış olduk en azından. Ama iyi bir maç oynadık yine de. Keyifli bir maçtı. Bizim için tabii.
Şunu gördük. İlk hafta kondisyon olarak dediğiniz gibi gerçekten özellikle aldığınız bir öne gittiniz. Belki de farklı gidebileceğiniz maçtan talihsiz bir şekilde ayrıldınız. Hani puan baktığınızda. Haftalar geçtikçe siz iyi oynadıkça taraftar sayısı da üçtü, beşti, şimdi on on beş haftaya ne olur bu taraftar sayısı?
Bir otobüs.
Haftaya bir otobüs olur büyük ihtimalle. Aynen öyle. Ee, en az elli kişiyle gelmeyi düşünüyoruz haftaya. Tabii bu sayı daha fazla da olabilir. Tabii.
Siz hocam e, kenardan baktığınızda oyunu nasıl gördünüz?
Şimdi şimdi
E, takımı nasıl gördünüz? Biraz şunu gördüm ben. Hani belki farkı açtıkça oyun, bir oyun disiplini kayboldu. Bu çok etkiledi mi sizi? Bunun için bir önlem alacak mısınız önümüzdeki hafta?
şimdi Turkcell takımını tam seyretmedik. Yani geçen hafta da on kişi geldiler dediler. Yani altı yediyi tamamlamıyorlar, tamamlayamıyorlardı. Bu hafta da yani sağlam gibi geldi bana ama on kişiyle geçen hafta gelince üç tane de sakatımız vardı bu hafta. Kaleci Selim, Ümit, bir de Hasan arkadaşımız. Ee, öbür arkadaşları da oynattık. Ee, haftaya zaten full tam kadro çıkacağız tabii. Yani
E, rakiple ilgili analizlerinizi alabilir miyiz?
rakip e, elendiler. Onlara da bundan sonraki hayatlarında başarılar dileriz.
Rakibinizle ilgili.
He, şu, haftaya mı?
Ece.
Haftaya Ejot e, bence iki tane adamları var. on dört numaraların ismini bilmiyorum ama.
Evet.
O da yaşı biraz ilerlemiş vaziyette. Genç arkadaşlar var bizde. İki adam bağlarsak zaten alırız o maçı.
Taktiği de verdiniz şimdi.
Yani yani.
E, rakibinizin tabii haftalar, onların da her hafta geçtikçe, ileriye taşıdıkça hani yükselen performansları var. E, bugün de bir sürpriz yaparak turu geçtiler. Belki e, çoğu kişi diğer takımın tur atlamasını bekliyordu.
Sandoz Sandoz'daki arkadaş, öbür Sandoz arkadaşlar, e, Sandoz iki elemanların hepsi yeni.
Zevkli bir maç olur ama.
Tanımıyorum da. Hayırlısı olsun. Elendiler.
Sizin için daha mı iyi oldu yoksa Sandoz'la karşılaşmak daha mı iyi olurdu?
Yo, daha iyi olurdu. İki Sandoz'dan biri yarı final oynayacaktı. <laughs> Yani ama olmadı.
<laughs> Garantiye almış olurduk tabii işi o zaman.
Biz final dedik. İnşallah olur.
Peki, çok teşekkür ederiz. Başarının devamını diliyoruz. Sağ olun.
Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.